Kazakistan'ın büyük şair, mütefekkir ve devlet insanı Abay'ın doğumunun 180. yıl dönümü kutlanıyor. Anma programına bürokratlar, uluslararası kurum ve kuruluşların yetkilileriyle vatandaşlar katıldı.
Kazakistan'da Türk dünyasının ortak değeri büyük şair ve düşünür Abay'ın doğumunun 180. yıl dönümü kutlanıyor. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev yayınladığı mesajında Abay'ın zengin mirasının tüm insanlığın ortak hazinesi olduğunu vurguladı. Başkent Astana'da Abay heykeline çelenk bırakıldı. Abay'ın şiirleri ve besteleri okundu. 5000 öğrenci bir araya gelerek Abay'ın Yelsiz Gecede Aydın Ay şarkısını koro halinde seslendirdi.
Ұлы ақын атамыз Абай Құнанбаевтың 180 жылдығы біз үшін құрмет.
Büyük şair atamız Abay Kunanbayev'in 180. Yıl dönümü kutlamalarına katılmak gurur veriyor.
Осы іс-шараға қатысып отырғаныма үлкен қуаныштымын.
Bu programa katılmaktan mutluyum. Abay atamızın kara sözleriyle şiirleri büyük düşüncelere alıp götürür insanı ve iz bırakıyor.
Абай атамыздың қара сөздері мен өлеңдері біз үшін үлкен терең ой қалдырады. Біз номер 99 мектеп осы іс-шараға қатысып отырғанымыз үлкен мәртебе.
Biz Abay atamızla övünüyoruz.
Әрине, балалардан бұл әнді жаттау да талап етілмеді бір жақсысы.
Çocuklardan bu şarkının ezberlemesi talep edilmedi.
Себебі әрбір бала бұл әнді сүйіспеншілікпен өздерінің мектептерінде оқыған болатын, жаттап алған болатын.
Çünkü her öğrenci bu besteyi zaten biliyor ve severek okullarında söylüyorlar.
Енді ойлаймын, бүгін кереметтей бір іс-шара болды, барлығы жоғары деңгейде.
Bence bugün güzel bir program düzenlendi. Öğretmenlere ve ebeveynlere de şükranlarımızı sunarız.
Ұстаздарға да, ата аналарға да үлкен алғысымызды білдіреміз.
Kutlama etkinlikleri kapsamında Abay'ın memleketi Karauul köyünde açık hava sahnesi ve günün önemine ithafen 180 adet geleneksel Kazak çadırı kuruldu. Sanatçılar açık hava sahnesinde Abay'ın şiir ve bestelerini seslendirerek performans sergilediler. Program konukları Kazak çadırlarında ağırlandı. Kazakistan'da bu yıl Abay'ın doğumunun 180. yıl dönümü vesilesiyle ülke genelinde 5000'in üzerinde etkinlik yapılacak.